Yangınları söndürürüm, insanları korurum.
Bebeklik vakti.
Herkesin güvende olması için çalışırım.
İtfaiyeciler cesur kahramanlardır.
Ben hemşireyim. Hastalara bakarım, onlara ilaç veririm ve kendilerini iyi hissetmeleri için yardım ederim.
Hemşireler hastalara sevgiyle yardım ederler.
Ben aşçıyım. Restoran ve otellerin mutfağında çalışırım. Lezzetli yemekler yapar, menüleri hazırlar ve mutfağı düzenlerim.
Aşçılar lezzetli yemekler yaparlar, bizi mutlu ederler.
Merhaba, ben çiftçiyim. Sebzeler, meyveler yetiştiririm, hayvanlarla ilgilenirim.
Soframıza gelen her şey çiftçilerin emeğidir.
Merhaba, ben pilotum. Gökyüzünde bulutların arasında uçmak benim işim. Yolcuları güvenle istedikleri yere götürürüm.
Pilotlar gökyüzünde yön bulur, binlerce metre yükseklikte uçarlar.
Ben inşaat işçisiyim. İnşaat alanında çalışırım, köprüler ve evler yapmaya yardım ederim.
Evler, okullar, yollar hepsi onların emeğiyle yapılır.
Ben doktorum. Hastaları iyileştiririm, herkesin sağlıklı kalmasına yardım ederim.
Doktorlar vücudumuzu kontrol eder, hastalıkları bulurlar.
Ben öğretmenim. Okumayı, yazmayı, saymayı öğretirim. Yeni şeyler öğrenmen için buradayım.
Öğretmenler bize her şeyi öğretirler.
Beyaz önlük giyerim, kendini hasta hissettiğinde sana yardım ederim. Ben kimim? Mesleğimi tahmin edebilir misin? Evet, ben bir doktorum.
Doktorlar hasta insanları muayene eder ve onların iyileşmelerine yardımcı olurlar. Sen de büyüdüğünde doktor olmak ister misin?
Kanatsız olarak gökyüzünde uçuyorum ve insanları uzak diyarlara götürüyorum. Ben neyim? Bravo! Evet, ben pilotum.
Pilotlar uçakları uçurur ve insanları uzak diyarlara götürürler. Kim bir gün pilot olup büyük uçaklar uçurmak ister?
Büyük, kırmızı bir kamyon kullanıyorum ve yangınları söndürüyorum. Ben kimim?
Viu viu viu. Ben bir itfaiyeciyim.
İtfaiyeciler yangınları durdurur ve tehlikede olan insanları kurtarır. Siz de itfaiyeci olmak ister miydiniz? Harika bir iş başardınız. Kaç tane doğru tahminde bulundunuz acaba? Ne kadar çok meslek öğrendik değil mi? Herkesin bir görevi var. Hepsi de çok önemli. Polisler korur, öğretmenler öğretir, doktorlar iyileştirir. Peki sen büyüyünce ne olmak istersin? Haydi şimdi videoyu başa sarıp tekrar izleyebilirsin.